Üniversite sınavının ardından öğrencilerin tercih dönemi telaşı başladı. Modernleşen ve gelişen teknolojiyle birlikte gençler hayatının her alanına yapay zekayı eklerken tercih dönemine yansımaları da görülmeye başladı. Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ümit Uluşar, yapay zekanın özellikle tercih döneminde öğrenciler tarafından yoğun kullanıldığını söyledi.
Ciddi bir kullanım oluşmaya başladı son dönemlerde, zaten görüyorsunuz. Yapay zeka her alanımıza girmeye başladı. Öğrenciler de buna adapte oluyorlar. Birkaç tane iyi yönü var. Birincisi çok hızlı bir şekilde size en azından önden bir fikir verebiliyor. Sizin durumunuza göre listeyi teker teker dökebiliyor. Yani hangi tercihler sizin için uygun o bilgileri verebiliyor.
Yapay zekanın bazı avantajları olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Uluşar, durumun yine de doğrulanması gerektiğine dikkat çekti.
Kötü tarafı şu, bu bir geniş dil modeli çoğu zaman. Hani bilgisi modelin eğitildiği zaman bilgisi oluyor. Ve bilgi doğru olmayabiliyor. Bir örnek vereyim. Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü %100 İngilizce bir program. Ama açıp ChatGPT'ye sorarsanız bu program İngilizce midir, Türkçe midir diye, Türkçe cevap veriyor. Yanlış bir tercih yaptırtıyor size. O nedenle ön bilgi almak açısından oldukça faydalı ama aldığınız her bilginin teyit edilmesi gerekiyor.
Profesör Doktor Ümit Uluşar, geleneksel bilgi kaynaklarının da değerlendirilmesi gerektiğini ifade ederek bu noktada öğrencilere öneride bulundu.
Değerlendirebildiği metin boyutu var. Siz 100 sayfa bilgi paylaşsanız da yapay zeka modellerinin bir sınırı var. 3 sayfayı, 5 sayfayı, işte belli karakter sayısını, kelime sayısını hafızasında tutuyor ve onu kullanıyor. Bu tür unsurlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Uzmanlar tercih sürecinde kararların dikkatli alınması yönünde tavsiyelerde bulunuyor.